Arkadaşlar, doğru ayarlamayı yapmazsanız bilgisayarınız siz onu kapattığınızı düşünseniz de alttan alttan çalışmaya devam edecek ve donanımınızı eskitecek. Bunun önüne nasıl geçebileceğimizi göstereceğim şimdi. Haydi hep beraber bakalım. Öncelikle klavyemde Ctrl Shift Escape'e basıyorum. Bu bize görev yöneticisini açıyor. Görev yöneticisinde performans sekmesini açtığım zaman burada sistemin ne kadar süredir çalıştığını görüyorum. Henüz bilgisayarımı açalı 1 saat bile olmamışken Uptime bana bilgisayarımın 6 gün 16 saat 28 dakikadır çalışmaya devam ettiğini gösteriyor. Başlat menüsüne Choose a Power Plan, bir güç planı seç yazıyoruz. İkinci şıkka Choose what the power buttons do, güç düğmelerinin neler yaptığını seçiyoruz. Change settings that are currently unavailable'a basıyoruz. Burada Turn on Fast Startup'ı kaldırıyoruz tikini ve Save Changes diyoruz. Artık bilgisayarınızı açtığınızda uptime sıfırdan başlayacak. Dolayısıyla aslında biz fark etmesek de donanıma bindiriyor olduğumuz yük uzun vadede daha az olduğu için sistemimiz de daha uzun ömürlü çalışıyor olacaktır. Bu tarz faydalı bilgiler için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Herkese sevgiler, iyi günler.